İki kardeşten Bülent'in yaşı 18, Mustafa'nın yaşı 12'dir. Bülent 18, Mustafa 12 yaşındadır. Buna göre bu kardeşlerin yaşları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A seçeneği. 3 yıl sonraki yaşları toplamı 36'dır. 3 yıl sonra Bülent 18 artı 3'ten 21, Mustafa 12 artı 3'ten 15 olur. Topladığımız zaman ikisinin yaşlarını 36 olur. Yani doğru. 5 yıl önceki yaşları toplamı 20'dir. 18, 12. 5 yıl önce 5 çıkarırsak 13, 5 çıkarırsak 7. 13 artı 7'den bu da 20 yapar, yani doğru. 10 yıl sonraki yaşları farkı 16'dır. Yaşlar farkı arkadaşlar değişmez. Başlangıçta yaşlar farkı 18'den 12 çıktı, 6 olduğu için 10 yıl sonraki yaş farkı da yine 6'dır. O yüzden bu doğru değil. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği. 3 yıl önceki yaşı 14 olan Sema'nın 5 yıl sonraki yaşı kaçtır diye sorulmakta. Arkadaşlar 3 yıl önce 14 yaşındaysa şu anda yani şimdiki yaşı 14'ün üstüne 3 eklersek 17 yaşındadır. Şimdiki yaşı 17 ise 5 yıl sonraki yaşı 17 artı 5'ten eşittir 22 olmuş olur. Doğru cevap D seçeneği. Efe'nin 12 yıl sonraki yaşı bugünkü yaşının 3 katından 6 eksik olacağına göre bugünkü yaşı kaçtır diye sorulmakta. Arkadaşlar Efe'nin bugünkü yaşına x dersek 12 yıl sonraki yaşı x artı 12 olur. Şimdi 12 yıl sonraki yaşı yani x artı 12 neye eşittir? Bugünkü yaşının yani x'in 3 katından 6 eksik. Yani x artı 12 eşittir 3x eksi 6 diyoruz. Eksi 6 sola, x sağa giderse 12 6 18 eşittir. 3x'ten x çıktı 2x. Buradan x eşittir 9 buluruz. Yani bugünkü yaşı Efe'nin 9'muş. Doğru cevap B seçeneği. 4 yıl önceki yaşları toplamı 54 olan 3 arkadaşın bugünkü yaşları toplamı kaçtır diye sorulmakta. Arkadaşlar 4 yıl önceki yaşlarına x, y, z dersek topladığımız zaman x artı y artı z eşittir 54'müş. Şimdi 4 yıl önceki yaşları x, y, z ise şimdiki yaşları x artı 4, y artı 4 ve z artı 4'tür. Şimdiki yaşlarını toplayacak olursak arkadaşlar x, y, z toplamı zaten 54, 54, 4, 4, 4 yani 12 daha eklediğimiz zaman şimdiki yaşları toplamı 66 olmuş olur. Doğru cevap E seçeneği. Bir babanın yaşı 40, oğlunun yaşı 15'tir. Oğlu babasının yaşına geldiğinde baba kaç yaşında olur? Arkadaşlar oğlu 15 yaşında, babası 40. Oğlunun babasının yaşına gelmesi için yani 15'in 40 olabilmesi için 25 sene geçmesi lazım. Şimdi 25 sene geçtiği zamansa baba 40 artı 25'ten 65 yaşında olur. Doğru cevap C seçeneği.
Murat ile Seda'nın bugünkü yaşları toplamı 32'dir. Arkadaşlar Murat X, Seda Y yaşında olsun. X ile Y'nin toplamı eşittir 32 yazıyoruz. Seda, Murat'ın bugünkü yaşına geldiğinde yaşları toplamı 44 olacağına göre Murat'ın bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi Seda arkadaşlar Y yaşında, Murat X yaşında. Seda'nın yaşının X'e olabilmesi için kaç yıl geçmesi lazım? Eksi Y artı X yıl geçmesi lazım. O zaman Murat'ın üzerine de eksi Y artı X eklersek Murat bu durumda 2x eksi Y yaşında olur. Yani Seda Murat'ın yaşına geldiğinde Murat da 2x eksi Y oldu. Bu durumda yaşlar toplamı eşittir 44'müş. Topladığımız zaman buradaki yaşları 2x x daha 3x eksi y eşittir 44. Taraf tarafa toplarsak burayı y'ler birbirini götürür. X 3x daha 4x 32 44 daha 76. X buradan 76'yı 4'e bölersek 19 yapar. Yani doğru cevabımız Murat'ın yaşı zaten x olduğu için 19'dur. Doğru cevap C seçeneği. Bir annenin yaşı kızının yaşının 4 katına eşittir. Kızına x dersek arkadaşlar annesi 4x oldu. 16 yıl sonra annenin yaşı kızının yaşının 2 katına eşit olacağına göre annenin bugünkü yaşı kaçtır diye sorulmakta. 16 yıl sonra arkadaşlar anne 4x artı 16 yaşında, kızı ise x artı 16 yaşında olur. Burada ise kızının yaşının 2 katına eşitmiş. Yani 4x artı 16 kızının yaşı olan x artı 16'nın 2 katına eşitmiş diyoruz. Denklemi bu şekilde kurduk. 4x artı 16 2'ye dağıtırsak 2x artı 32, 2x sola 16 sağa giderse 4x'ten 2x çıktı, 2x eşittir. 32'den 16 çıktı, 16 buradan x eşittir 8 olarak bulunur. Annenin bugünkü yaşı kaçtır? 4x, x'i 8 bulduk. 4 kere 8'den bu da 32'dir. Doğru cevap A seçeneği. 2023 yılında bir babanın yaşı oğlunun yaşının 4 katından 2 fazladır. 2023 yılında oğlu x yaşındaysa arkadaşlar babası 4 katından 2 fazla. Yani 4x artı 2 yaşında. Oğlu doğduğunda babası 29 yaşında olduğuna göre oğlunun doğum yılı kaçtır? Arkadaşlar oğlu 0 yaşındayken yani doğduğunda 0 yaşındadır. X yıl önce babası 4x artı 2'den x çıkarırsak 3x artı 2 yaşındadır. Ve bu 29'muş arkadaşlar, eşittir 29. Buradan 3x eşittir 27'den x eşittir 9 bulunur. Şimdi x'e 9 yazarsak arkadaşlar demek ki oğlu 2023 yılında 9 yaşındadır. O zaman 2023'ten 9 çıkarırsak 2014 yılında oğlu doğmuştur diyoruz. Doğru cevabımız D seçeneği. İki kardeşin yaşları farkının yaşları toplamına oranı 1 bölü 4'tür. Yaşları farkına x dersek yaşları toplamı o zaman arkadaşlar 4x diyoruz. Yani yaşları A ile B olsun. A büyük olsun. A eksi B eşittir x. A artı B eşittir 4x olmuş oldu. 3 yıl sonra bu oran 1 bölü 5. Şimdi 3 yıl sonra yaşlar farkı arkadaşlar A eksi B yine değişmez x.
3 yıl sonra yaşlar toplamı A artı 3 artı B artı 3 eşittir 5x olması lazım. Buradan A artı B artı 6 eşittir 5x. Şimdi A artı B'nin 4x olduğunu bildiğim için 4x ile 6'nın toplamı 5x. Buradan x eşittir 6 olarak bulunur. X yerine 6 yazarsak burası 6, burası da 24 oldu arkadaşlar. Yani A eksi B eşittir 6, A artı B eşittir 24. Taraf tarafa toplarsak 2A eşittir B'ler gitti. 30'dan buradan A eşittir 15 olur. A 15 ise B de buradan 9 olur. Toplamları 24 olduğu için büyük kardeşin bugünkü yaşı 15'tir. Doğru cevap D seçeneği. 1996 yılında doğan bir kişi yaşını soran bir arkadaşına bugünkü yaşım doğum yılımın rakamları toplamına eşit cevabını veriyor. Buna göre bu konuşma hangi yılda yapılmıştır? Arkadaşlar doğum yılındaki rakamları toplamı 1, 9, 9 ve 6 toplarsak 19, 25'tir. Demek ki 1996'ya 25 eklediğimiz zamansa bu da 2021 yapar. Demek ki 2021 yılında geçmiş bu konuşma. Doğru cevap D seçeneği. Bir babanın bugünkü yaşı iki çocuğunun yaşları toplamının iki katının 4 fazlasına eşittir. İki çocuğun yaşları toplamını x dersek babanın yaşı 2x artı 4'tür. 4 yıl sonra çocukların yaşları toplamının babanın yaşına oranı 3 bölü 5 olacağına göre babanın bugünkü yaşı kaçtır? 4 yıl sonra baba arkadaşlar 2x artı 4'e 4 eklersek 2x artı 8 olur. İki tane çocuğun yaşları toplamı arkadaşlar 4 yıl sonra her bir çocuğun üzerinden 4 yıl geçeceği için x'in üzerine 4 artı 4'ten 8 eklememiz gerekiyor. Şimdi bu durumda çocukların yaşları toplamı olan x artı 8'in babanın yaşı olan 2x artı 8'e oranı eşittir 3 bölü 5. Burada arkadaşlar içler dışlar yaptığımız zaman 6x artı 24 eşittir 5'i dağıtırsak 5x artı 40. Buradan 5x sola 24 sağa giderse 6x'ten 5x 40'tan 24 çıktı 16. Demek ki x eşittir 16. Bize sorulan soru babanın bugünkü yaşı kaçtır? Babanın bugünkü yaşı 2x artı 4. X'e 16 yazarsak 2 çarpı 16 32 artı 4'ten babanın bugünkü yaşı 36 olmuş olur. Doğru cevap C seçeneği. Bir annenin bugünkü yaşı 3'er yıl arayla doğmuş 3 çocuğunun yaşları toplamına eşittir. Burada en küçük çocuk x olursa bir sonraki çocuk x artı 3, bir sonraki çocuk x artı 6 olmuş oldu. Annenin yaşı bu 3 tane çocuğun yaşları toplamı olan 3x artı 9'a eşittir diyoruz. İlk çocuğu doğduğunda anne 25 yaşında olduğuna göre annenin bugünkü yaşı kaçtır? Arkadaşlar buradaki ilk çocuk demek en büyük çocuk. En büyük çocuk burada x artı 6 olduğu için x artı 6 doğduğunda yani x artı 6 sene önce 3x artı 9 olan annenin yaşından buradaki x artı 6'yı çıkardığımız zaman bu da 3x artı 9 eksi x eksi 6'dan anne 2x artı 3 yaşındaymış. Yani En büyük çocuk doğduğunda anne 2x artı 3 yaşındaymış. Yani bu da 25'e eşit olduğu için buradan 2x eşittir 22'den x eşittir 11 olmuş olur. Annenin bugünkü yaşı kaçtır? Annenin bugünkü yaşı 3x artı 9, x'i 11 yazarsak 11 kere 3 33 artı 9'dan bu da 42 yapar. Doğru cevap B seçeneği. Anne ile babanın bugünkü yaşları toplamı iki çocuğunun yaşları farkının 7 katına eşittir. Şimdi anne A yaşında, baba da B yaşında olsun arkadaşlar. A ile B'nin toplamı, yani ikisinin yaşları toplamı, iki çocuğunun yaşları farkına x dersek x'in 7 katı olan 7x'e eşittir. 5 yıl sonra anne ve babanın yaşları toplamı. 5 yıl sonra anne A artı 5, baba da B artı 5 olur. Topladığımız zaman A artı B artı 10 olur yaşları toplamı. Çocuklarının yaşları farkının 8 katına eşit olacağına göre çocukların yaşları farkı değişmeyeceği için yine x'tir. X'in de 8 katı 8x'tir. Demek ki A artı B artı 10 8x'tir diyoruz. Şimdi arkadaşlar A artı B'nin biz 7x olduğunu biliyoruz. Burada 7x yazarsak buraya 7x ile 10'un toplamı eşittir 8x'ten, buradan 10 eşittir x olmuş oldu. X eşittir 10 olduğu zamansa 7 ile 10'u çarparsak 70 yapar anne ile babanın yaşları toplamı. Bize zaten bu sorulmakta. Doğru cevap D seçeneği.